Yeni bir tamir videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde bir adet hem güneş enerjisiyle yanan hem de 220'den şarj olup yanabilen bir ışıldak fener var. Bunun tamirini yapacağız. Güneş enerjisi kısmı şu şekilde kopmuş arkadaşlar. Kabloları buradaki yolda kaldırmış. Burası onarılır. Burası kolay. Önemli olan bizim şuradaki 220 beslememiz ve içerisinde bir adet küçük akümüz var. Muhtemelen 4 voltluk bir akü. Üzerinde hiçbir değer yazmıyor. Buralara bakmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir akü voltajını kontrol edeceğim. Ölçü aletimi alıyorum. Şu şekilde voltaj kademesinde akü üzerindeki voltaja baktığım zaman sıfır değerini görüyorum. Aküm tamamen boşalmış. Bu akü artık kurtarılamaz. Değişmesi gerekiyor. Bu aküyü arkadaşlar 220 üzerinden şarj etmeye kalkmayın. Çünkü boş bu aküyü şarj ederken burada bir sağlıklı bir SMPS şarj devresi de yok. Şöyle içini göstereyim size. Birazdan bu kartı buradan sökeceğim. Gördüğünüz gibi bir adet kondansatör yardımıyla voltaj düşümü yapılaraktan muhtemelen bir de direnç vardır burada. Bir şarj devresi oluşturulmuş 220 hattından. Bu akü boş olduğu için çok fazla akım çeker ve burada bir şeyleri yakar arkadaşlar. Patlamayla kendinize gelirsiniz. O yüzden doğrudan bunu 220 hattına şarja bağlamayın. Akü böyle boşken. Şimdi aküyü ayıracağım. 220 hattından bir enerji vereceğim. Buradan kaç voltluk enerji geliyor ona bir bakalım. Olmadı buraya bir 18650 pil bağlarız. Bu şekilde hallederiz. Enerji vermeden tabi kartı da incelemek gerekiyor. Hemen şu şekilde göstereyim size. Bakın burada bir kondansatörüm var. Kondansatörün alt tarafı patlak arkadaşlar. Birisi bunu şarja da sokmuş olabilir. Akü tamamen boşken. Çünkü bu kondansatör bu şekilde patlamaz. O yüzden şu kartı buradan bir sökelim. Daha sonra devam edelim. Şurada bir adet muhtemelen ledlerimizin parlaklığını ayarlamak için bir potansiyometre vardı. Bunun kafasını çıkarttım. Hemen kartımı buradan alıyorum. Şöyle kartımı çıkartıyorum. Kart üzerindeki devreye bir bakalım. Evet, bir tane potansiyometremiz var. 10K'lık. 2 adet kondansatörümüz burada. Gördüğünüz gibi doğrultma amaçlı diyotlarım var. Kartın arka yüzeyine de baktığım zaman arkadaşlar tıpkı dediğim gibi bir adet polyester kondansatör kullanılmış burada ve şuradaki dirençlerle de gerilim bölücü olarak kullanılmış ve bu aküye şarj voltajı gönderilmiş. Bu şekilde ayarlanmış bir devre. Şimdi Buna enerji vermeden önce aküyü buradan bir ayırmak istiyorum. Tabi şurada da dediğim gibi bir kondansatörüm var. Bakın kondansatör tamamen patlamış. Bu kondansatörü de buradan ayıralım. Kaç voltlukmuş hemen ona da bakıyorum. 10 volt 220 mikrofaradlık bir kondansatör. Buradaki kondansatörüm. Bunu da bir değiştireyim. Ardından güç vereceğiz buraya 220 hattından ve kaç voltluk voltaj veriyor aküye. Buna bakmamız lazım. Bu kısımda da bir adet transistör kullanılmış arkadaşlar. PNP bir transistör. Bu da muhtemelen şarj olurken lambanın yanmasını engellemek için kullanılmış bir transistör. Bunun da bir sağlamlık kontrolünü yapalım havyamız ısınırken. Üzerinde ayakları yazıyor zaten. Kodunu da söyleyeyim. D882. Şimdi base ayağına kırmızı probu koyuyorum. Pardon. Siyah probumu koyuyorum. Çünkü PNP bir transistör bu. Şurayı da diyot moduna alalım. Şöyle base emitter arasında 163, base kolektör arasında da 169 değerini gördük. Bu arkadaşlar devre üzerinde bağlı olduğu için kaynaklanıyor olabilir. Arka taraftan da baktığım zaman gördüğünüz gibi hatta paralel bir zener diyot falan var. Burada bakın direnç var. Bunlar hatta paralel bağlı muhtemelen. Şurada da yanmış bir direnç görüyorum. Buraya da yakınlaşacağım birazdan. Şu parçaları bir sökeyim. Öncelikle şuradaki kondansatörümden başlıyorum. Kondansatörümü bir alayım buradan. Bunun kartı üzerinde de arıza olabilir. Kondansatörümü aldım. Bataryamı da ayırayım. Bataryamı da ayırdım arkadaşlar. Evet, burada kartımın üstüne yakınlaştım. Yanan direncimi görüyorsunuz. Buradaki direnç arkadaşlar tamamen yanmış. Üzerinde hiçbir şey de okunmuyor fakat şanslıyız ki yanında 1K olduğu yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi 1K değerini yanında görüyoruz. Buradaki diyotların bir kontrolünü yapacağım. Kart dediğim gibi büyük ihtimalle batarya boşken tamamen şarja sokulmuş. Şöyle baktığım zaman buradaki diyotum sağlam. Buradaki diyotum da sağlam. Ölçü aletini göremiyorsunuz ama ses duyuyorsunuz arkadaşlar. Bip sesi sağlam olduğunu gösteriyor. Evet, diyotlarım sağlam. Diyotlarda herhangi bir problem yok. Arka tarafında şurada bir ledim var. Buna bakalım. Şu şekilde mi ayakları?
Evet, buradaki LED'imde bir değer göremiyorum. LED muhtemelen arızalı. Şöyle hemen göstereyim. Bakın burada bir kırmızı LED var. LED diyotta herhangi bir değer göremiyorum. Buradaki LED diyodum arızaya düşmüş olabilir. Şurada bir adet zener diyotum var. Bunun da kontrolünü yapayım. Bu diyotum da sağlam. Herhangi bir sıkıntı yok. Arka yüzeyde yine yüzey montajlı 2 adet 1N4007 mi bunlar? 1N4007. Bu diyotlarımın da kontrolünü yapacağım. Hızlı bir şekilde. Bu diyotum da sağlam. Şöyle. Buradaki diyotum da sağlam. Diyotlarda herhangi bir problem yok. Buradaki şeyin kontrolünü yapmıştık zaten. Transistörün. Transistör devreye bağlı olduğu için değişik bir değer gösteriyor demiştik. Şimdi şurada potumda bir açma kapama butonu var. Bakın şöyle tık ediyor. Açma kapama butonu var. Bunun kontrolünü yapalım. Şu an mesela kapalı. Muhtemelen şu iki ayak hiçbir değer yok. Açalım. Evet. Açma kapama butonum da çalışıyor potta. Şimdi şuradaki kondansatör ve direncimizi bir değiştirelim. Ardından arkadaşlar karta bir enerji verelim. Direnci de tekrar gösteriyorum bakın. Bu kısımda yanık direncim. Bunun da değişimini yapalım ve kartımıza bir enerji verelim. Şu şekilde arkadaşlar kondansatörün yerine 10 volt 220 UF yerine 220 UF 16 voltluk bir kondansatör takacağız. Şöyle ölçümünü de yapalım. Sağlam olup olmadığını göstereyim sizlere. Ölçü aletimi şöyle odaklayayım. Dikkatli bakın arkadaşlar. Normalde 220 UF olması gerekiyor. 243 değerinden gayet yüksek. Sağlıklı bir kondansatör. Çıkarttığımız kondansatör de burada zaten. Bunu ölçmeye kalkarsanız herhangi bir değer alamazsınız. Patlak çünkü. Tekrardan göstereyim bunu da. Gördüğünüz gibi altından patlamış. Kondansatörler her zaman üstünden patlamaz. Yine bunun da bir ölçümünü yapalım. Değer gösterecektir illaki içerisinde hala bir temas varsa. Gördüğünüz gibi herhangi bir değer göstermiyor. Sürekli sekip duruyor. Arızalı bir kondansatör. Buradaki 1K'lık SMD direnç yerine de 1K'lık arkadaşlar normal bir şöyle direnç bağlayacağım. Şuradaki yanan direnci de ölçmek istiyorum. Bunu göstermedik. Bakın değeri arkadaşlar yükselmiş. Şöyle bir yüksek modda ölçelim. 6 megaohm seviyesinde. 6 megaohm'dan da yüksek. 60 megaohm seviyesinde ölçüm yapıyorum.
Evet. 14 megaohm, 9 megaohm. 1K'lık direnç 9 megaohm'a yükselmiş. Dirençler arkadaşlar hasar gördüklerinde bu şekilde değerleri yükselerek açık devre haline gelirler. Şimdi bu direncimi buradan çıkartayım. Bunun yerine diğer direncimi takayım. Kartı enerji vermeye hazır hale getirelim yavaş yavaş. Direncimi aldım. SMD direnç yerine bu şekilde bir normal direnç takmanız herhangi bir sıkıntı yaratmaz arkadaşlar. Eğer elinizde zaten SMD direnç yoksa bu şekilde direnç lehimleyip kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şu şekilde bağlantısını yaptım arkadaşlar. Bir tarafını diyotun ayağına bağladım. Diğer tarafını da aynı yerine bağladım tekrardan. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten diğer tarafı da şuraya geliyor. LED'imizin ayağına geliyormuş. Bu direnç yandıysa tabi buradaki LED'imiz de yanmıştır. Direncin aslında bir önemi yokmuş arkadaşlar. Yolu takip edince. Bunu da anlamış olduk. Hemen şöyle yakından göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz yoldan şuradaki diyotun altından LED'imize geliyormuş. Yani LED'imizi koruyan dirençmiş. Direnç yandığı için zaten LED de yanmış arkadaşlar. Dedim ya LED'im arızalıydı diye. Şimdi LED de değiştireceğim. Burada LED'imin şasisi zaten belli arkadaşlar. Bataryanın eksisinden almış. Şuradaki siyah kablo. Şase tarafı belli. Artı tarafı da direncin ayağından gelen yol. Hemen LED'i buradan çıkartıyorum. Yerine sağlam bir LED yerleştireceğim. LED'imi aldım arkadaşlar. Şu şekilde sağlam bir LED. Yönüne dikkat ederekten şöyle yerine takalım. Bir tane kondansatörümüz vardı. Hemen onun da lehimlemesini yapıyorum. Şu alandan sökmüşüz. Bakın burada zaten 25 volt 220 UF diyor. Şurada kondansatörün üstüne tekrardan bakayım. Evet, 10 volt kondansatör kullanılmış. Fakat kart üzerinde 25 volt yazıyor. Neyse biz zaten 16 volt şu anda takıyoruz. Olmazsa buradaki kondansatörün değerini de yükseltiriz.
Bu kartı farklı devreler içinde çizmiş olabilirler. Yani ondan o şekilde yazıyor olabilir. Şu şekilde arkadaşlar lehimleme işini bitirdik. Kondansatörümüzü de yerine yerleştirdik. Artısına eksisine dikkat ederek bunu da şu şekilde yatırabilirim. Sıkıntı olmaz. Şimdi bir enerji verelim. Kartımızın 220 bağlantısını yaptım arkadaşlar. Şimdi ölçü aletini de bağladım. Burada normalde 4 voltluk bir batarya şarj oluyor. Fakat bir SMPS devre olmadığı için, yani direnç üzerinden çekilen akıma göre voltajı düşürdüğü için arkadaşlar, şu an çıkış boşta olduğu için yani burada yüksek DC voltajları görmemiz muhtemeldir. Bazen bu 320 volt DC voltaja kadar çıkabilir arkadaşlar. Bundan bilginiz olsun. Enerjiyi verdim. Gördüğünüz gibi doğrudan 24-25 volt hattına doğru yükseldi. Gördüğümüz voltaj bu aslında. LED'im yine yanmıyor. LED'e bakarız tekrardan, sıkıntı yok. Şimdi bakın yavaş yavaş da düşmeye başladı. Buraya bir 18650 pil bağlayacağım. Şarj edip etmediğini tekrar bir de onu ölçelim arkadaşlar. Eğer pilimiz zaten şarj oluyorsa bir problem olmayacaktır. Enerjimi kestim. Burada arkadaşlar pili bağlamadan şunu söylemek istiyorum. Biraz önce değiştirdiğimiz şu kondansatör vardı ya, üzerinde 25 yazıyordu yani kart üzerinde, fakat 10 volt tuttu. İşte bu kondansatörün 25 volt olmasının nedeni buralar batarya boştayken 25 volt çekmesi, muhtemelen de batarya boşalınca 25 volta yükselen voltaj buradaki 10 volt kondansatörü patlattı. Bizim bu taktığımız 16 volt kondansatörde aynı sonu muhtemelen bu pil biterse yaşayacaktır. Bu yüzden o kondansatörü 25 ya da 35 volt gibi daha yüksek bir voltajda kondansatörle değiştireceğiz. Öncelikle şu bataryayı bir takalım. Bataryayı taktığımız zaman bakalım şarj oluyor mu ve lambayı yakıyor mu? Ona göre tamire devam ederiz arkadaşlar. Önce pilimizin şasesinden lehimliyorum. Şasem bağlandı. Artı ucumu da lehimliyorum. Arkadaşlar bu pili buraya ben geçici olarak takıyorum, onu da söyleyeyim. BMS vesaire bir şey kullanmıyorum burada. Bu pil burada sıkıntı çıkarır. Eğer kart çalışıyorsa uygun bir batarya buraya temin edilir ve takılır. Bu pil yani geçici olarak takıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi pilimizin voltajına bir bakalım. Ardından bir de enerji verince bakalım. Voltaj kademesinde şu şekilde hemen ölçüyorum.
3.98 volt gördüğünüz gibi. Şöyle hatta daha hassas bir ölçüm yapalım. 3.99 volt. Şimdi bir enerji verelim. Enerji verdikten sonra buradaki voltaja tekrar bakalım. Enerjimi açtım. Şimdi tekrardan bakıyorum. Gördüğünüz gibi 4.013 volta yükseldi. Yani pilin şarj olduğunu gösteriyor bu. Bakın 14 oldu. Yani yavaş ediyor ama şarj ediyor. Burada arkadaşlar bu pili o 25 volt voltaj gördünüz ya, oraya kadar götürür patlatır çok şarjda tutmak. O yüzden bu pil sakıncalı. Sadece deneme amaçlı burada kullanıyorum. Gördüğünüz gibi de şarj oluyor zaten. Sıkıntı yok. Bir de ledlerimizi çalıştıralım. Pil çalıştırıyorum. Bunu görelim. Enerjimi kestim. Açtığım zaman ledlerimde herhangi bir ışık göremiyorum. Şöyle baktığımda evet, grupların arkadaşlar patlak olduklarını gördük. Parça parça birçok grupta patlak var. Gördüğünüz gibi bazı gruplar yanıyor, bazı gruplar yanmıyor. Şimdi buradaki ledlerin tamirini daha sonraki bir videoda yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdilik video buraya kadar arkadaşlar. Video çok uzayacak. Vaktim yok. Bir sonraki videoda da buradaki ledleri değiştirebilirsek değiştirelim gruplar halinde veya tek tek, artık hangisi patlaksa bakalım ona göre, duruma göre. Şimdilik buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle son kez de göstereyim. Bakın ledler seri bağlı değil zaten muhtemelen. Arada iki tane yanmıyor. Bu grup komple yanmıyor. Bu grupta 3 tane yanmıyor. Burada yine 3 tane yanmıyor. Buradaki grupta. Bunları değiştirebilirsek değiştireceğiz. Değiştiremezsek yeni bir barlet bulabilirsek barlet koruruz buraya. Bir şekilde ayarlarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.